Herkese merhaba, ben Pınar Akça, Nako İplikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bütün kışı geçirdik, herkese bir şeyler ördük. Eşimize, dostumuza, hatta arkadaşlarımıza ama sıra bir türlü bize gelemedi. Siz de benim gibiyseniz eğer gelin bugün sadece kendimize özel bu üstümde gördüğünüz şahane kazağı birlikte örelim. Yapımı oldukça basit. Videoda da detaylı olarak sizler için anlattım. Sizler de bu videoyu izleyerek bu üstümde gördüğünüz kazaktan kolaylıkla örebileceksiniz. Kullandığım tüm malzemeler her zaman olduğu gibi videonun açıklama kısmında yer alacak. Tüm malzemeleri ve daha fazlasını nako nokta com nokta tr adresinden hem detaylı olarak inceleyebilir hem de online olarak sipariş edebilirsiniz. Bizleri tüm sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın diyor ve sizleri daha fazla bekletmeden bu şahane kazağın yapımına geçelim istiyorum. Az önce gördüğünüz o şahane kazağı ben hangi iple ördüm hemen sizlerle yakından inceleyelim. Ben bu kazağı Nako Bonjour ipiyle ördüm. Gerçekten çok güzel bir ip. Yumuşacık, yani tam böyle kışlık kıyafetlerinizde tercih edebileceğiniz kalitede şahane bir ip. Elinizde aldığınızda zaten yumuşaklığını sizler de hissedeceksiniz. İçeriği yüzde yirmi polyamid, yüzde seksen premium akrilik Nako Bonjour ipinin. Hemen özelliklerine bakalım. yüz gram ağırlığında yüz on metre uzunluğunda bir ip bu. sekiz ya da yedi numara şiş önerilmiş. altı numarada tığ örgüsüne uygun denilmiş. Ben bugünkü kazağımızı sekiz numara şişle öreceğim. Tabii ki siz isterseniz daha kalın bir şişle daha salaş bir görüntü elde edebilirsiniz. Zaten oldukça kalın bir ip. Yani şiş numarasını büyütmeye de müsait bir yapısı var. Evet, kazağımızın önüne başlayacağız. Şimdi ilmek atmadan önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Normalde kazak örülürken arka parçadan ön parçamız biraz daha ilmek sayısı olarak fazla olur. Göbek ve göğüs payını düşündüğümüz için dediğim gibi arka parçadan biraz daha fazla ilmek atarız biz ön parça için. Ama bugün öreceğimiz kazakta burgu modeli olacağı ve burgu modeli de ekstra toplayan bir model olduğu için biraz daha fazla ilmek atacağız biz arka parçadan. Onun öncesinde bir şey daha söylemek istiyorum. Bugün öreceğimiz kazak otuz altı otuz sekiz bedene uygun bir kazak olacak. Siz kendi bedeninize göre tabii ki ilmek sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Eğer beğendiğiniz bir kazağınız, kalıbını sevdiğiniz bir kazağınız varsa onu kılavuz almanızı tavsiye ederim. Öreceğiniz iple yirmi ilmeklik bir parça örerek kaç santime denk geldiğini ölçüp o kazağınızın da ölçüsünü belirleyip öreceğiniz yeni kazağın da ilmek sayısını ona göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen sözü uzatmayayım. Şişime altmış altı ilmek atarak başlayacağım. Ön parça için bizim altmış altı ilmeklik bir parçaya ihtiyacımız var. Hemen şöyle ilmeklerimi çok sıkı olmamak şartıyla şişime atmaya başlıyorum.
Kullandığım tüm malzemeler detaylarıyla videonun açıklama kısmında yer alacak. Şiş bilgileri tabii ki ve ip bilgileri. Bunları da detaylı olarak oradan inceleyebilirsiniz. Renk kodu, hangi ip olduğu, hangi kalite ip olduğu da videonun açıklama kısmında yer alacak. Şişimize altmış altı ilmeği attık. Şimdi lastik kısmını örmeye başlayabiliriz. Lastiği ben iki ters iki düz olarak ördüm. İlk ilmeğimi hemen şöyle boşalıyorum ve düz olarak devam ediyorum. İpimi ters yöne alıp iki ilmeği şöyle ters olarak örüyorum. Lastik kısmı boyunca iki düz, iki ters öreceğim. Şöyle ilmeklerimi düzelteyim. Sıra sonuna kadar altmış altı ilmeğin tamamını iki düz, iki ters olarak örüp bitiriyorum. Evet, altmış altı ilmeğimizi iki düz, iki ters olarak ilk sıramızı ördük. Şimdi arka sıraya geçtik. Burada da yine lastik kısmına devam ediyoruz. Düzün üstüne düz, tersin üstüne ters olacak şekilde lastiğimizi örüyoruz. Yine sıra sonuna kadar. Lastiğimizin ikinci sırasında tamamladık. Şimdi şöyle göstermem gerekirse şu lastikte düz ördüğümüz kısımlarda oluşan minik oklardan on iki tane olması gerek. Yani on iki sıra boyunca lastiğimizi öreceğiz ve lastiği ördükten sonra artık kazağımızın modelini kurmaya başlayacağız. Ama on iki sıra olana kadar lastiğimizi örmemiz gerek. Dolayısıyla on ikinci sıraya kadar gelelim. Sonra kazağımızın modelini birlikte burada sizlerle oluşturmaya başlayalım. Lastiğimizi on iki sıra boyunca ördük. Bu minik okların on iki tane olması gerekiyordu. Onları tamamladık. Şimdi artık kazağımızın modelini kurmaya geldi sıra. Biliyorsunuz altmış altı ilmek örmüştük. altmış altı ilmeği şöyle yapacağız modeli kurarken. Sağda ve solda on sekiz ilmeği, on sekiz sağda on sekiz solda olmak üzere on sekiz ilmeği haroşa öreceğiz. Ortada kalan otuz ilmeği ise burgu modelimiz için ayıracağız. otuz ilmeği örgümüzün düz tarafında düz, ters tarafında ise ters örerek on sıra boyunca modelimizi kurmadan önce bir mesafe kat etmemiz gerekiyor. Çünkü burguyu direkt kurarsak eğer lastiği de büzecektir. Dolayısıyla şurada bir mesafe bırakmamız gerekiyor burgunun daha düzgün görünmesi için. Şimdi başlangıç on sekiz ilmeğimizi şöyle hemen haroşa olarak örmeye başlayalım. İlk ilmeğimizi her zaman boş alıyoruz ve on sekiz ilmeği düz bir şekilde örüyoruz. on sekiz ilmeğimizi ördük. Şimdi burgunun kurulacağı sıradaki otuz ilmeği örmeye geldi. Burayı örgümüzün düz kısmı, düz yönü olarak kabul ettiğimiz için bu otuz ilmeği de yine düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Ve otuz ilmeğimizi de ördük. Kalan on sekiz ilmeği de yine düz bir şekilde örüyoruz. Aslında ilk başladığımız sırada tüm ilmekleri düz örmüş olduk. Burada kafanızı karıştıracak bir şey yok. Şimdi arka sıraya geçtiğimizde o otuz ilmeğin ters yönünde ters öreceğimizi göreceksiniz. Bu şekilde de dediğim gibi örgünün düz tarafında otuz ilmeği düz öreceğiz. Ters tarafında ise ters öreceğiz ama başlangıçta ve sondaki o on sekiz ilmek hiçbir zaman değişmeyecek. Arkada ve önde her defasında haroşa örülecek o kısımlar. Şöyle bitirdik bakın. Örgümüzün ters kısmına geldik. Burada da yine başlangıçtaki on sekiz ilmeği haroşa örüyoruz. İşaretleyici kullanmanızı tavsiye ederim. İlmekleri karıştırmamak adına, ama zaten örgüyü de biraz yol aldıkça o kısımları artık ortaya çıktığı için modeli de karıştırmayacaksınızdır ama yine de bir işaretleyici ip ya da minik o plastik ayıraçlardan kullanmanızı tavsiye ederim işinizi kolaylaştırmak adına. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on üç ve on sekiz. Evet. Şimdi sırada otuz ilmeğimiz var. Bakın ipimi örgünün tersine aldım ve otuz ilmeği ters örüyorum. otuz. Kalan on sekiz ilmeğimi haroşa olarak örmeye devam edeceğim. Yine bir sayı saymak istiyorum doğru mu ördüm diye. Evet, on sekiz ilmek kalmış. Şimdi tersteydim. Örgümü düz tarafa, ipimi düz tarafa alıyorum ve kalan on sekiz ilmeği de yine haroşa olarak sıra sonuna kadar örüp bitiriyorum. Evet, şimdi örgümüzün düz kısmına yine geldi sıra. Bakın artık burada daha net anlaşılacaktır. Şu baştaki on sekiz ilmek haroşa örülüyor. Aradaki otuz ilmek örgünün düz kısmında düz, ters kısmında ise ters örülüyor. Kalan yine on sekiz ilmeği de haroşa olarak örüyoruz. Şimdi on sıra kadar, yani to- toplamda on sıra olacak şekilde Bu şekilde örgümüzü ilerletiyoruz burguları kurmadan önce. Burgulara hazırlık olarak on sıralık bir mesafe örmemiz gerekiyor. Aynı şekilde yine on sekiz haroşa, otuz ilmeği önden düz arkadan ters ve sondaki on sekiz ilmeği de yine haroşa olarak örüp on sırayı tamamlıyoruz. Ve sonra artık burgularımızı kurmaya başlayacağız burada yine sizlerle birlikte. Evet, on sırayı ördük. Şimdi sizlerle burguyu kuracağız. on sırayı ördük ama şöyle göstermem gerekiyor. Bakın, haroşa kısmında beş sıra göreceksiniz. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Benim on sıradan kastım örgünün ön kısmında bıraktığımız o otuz ilmeklik alandaki bu minik oklar. Yani bu minik okların sayısı on tane olmalı. Benim şu an on sıram tamamlandı. Zaten haroşalarda da beş sıra göreceksiniz. O da aslında on sıraya tekabül eder. Bakın ben böyle ilmek belirleyicilerle blok blok ayırdım burgu yapacağım kısmı ve haroşa olan kısımları. Bir de burgu için böyle bir aparata ihtiyacımız olacak. Bu saç örgüsü, yani örgüde yapacağımız saç örgüsü modelleri için kullanılan bir araç. Elinizde bundan yoksa çengelli iğne de kullanabilirsiniz. O da aynı işlevi görecektir. Ya da başka bir şişe de geçirebilirsiniz ya da ipe de geçirebilirsiniz. Hiç önemli değil. Bundan olmasına çok da gerek yok. Bakın şimdi ben hemen burgularımı yapmaya başlayacağım. Baştaki on sekiz ilmeğimi her zamanki gibi haroşa örüyorum. Orası hiç değişmiyor. Kazağımızı bitirene kadar da hep o on sekiz ilmek başta ve sonda mutlaka örülüyor. Hemen şöyle örüp burguyu kuracağım kısma kadar geliyorum. Evet, on sekiz ilmeğimi ördüm. Hemen şöyle işaretleyicimi bu şişime takmak istiyorum. Şimdi burguya geçerken biz otuz ilmek bırakmıştık öndeki burgu modeli için. otuz ilmeği üçe bölüyoruz. Çünkü üçlü burgu yapacağız. Dolayısıyla onu on, on şeklinde ayırmamız gerekiyor. Şimdi ilk burguyu yaparken ilk on tane ilmeği ben bu örgü aparatıma takıyorum. Şöyle hemen sayayım. iki, dört, altı ve on. Bakın on tane ilmeği bu aparatıma taktım. Şimdi bu taktığım kısım örgünün önünde kalacak. Arkasında değil. Bakın şöyle arkasında değil. Önünde kalacak. Ve ben şişlerimle bu ayırdığım kısmın arkasından düz bir şekilde on tane ilmeği, yani ortadaki ikinci kısmı örmeye devam ediyorum. Evet, on ilmeğimi ördüm. Şimdi bu ayırdığım kısmı şöyle aparatımdan çıkarıp soldaki şişime takacağım ve kaldığım yerden örmeye bu aldığım ilmeklerle, şişime aktardığım ilmeklerle devam ediyorum.
O aktardığım on ilmeği de ördüm. Şimdi kalan son on tane ilmeğimi de yine örerek ilk burgumun sonuna geliyorum. Şimdi bakın o burgu kısmını atlattık ve haroşa olan kısma geldik. Haroşa olan kısımda hiçbir şey yapmıyoruz. Az önce de söylediğim gibi başta ve sonda tüm haroşalarımızı kazağın sonuna kadar aynı şekilde örüyoruz. Örgümüzün ters yüzündeyiz. Yine başta ve sonda on sekiz ilmeği haroşa olarak öreceğiz. otuz ilmeklik o ortadaki alanı ise ters yüzünde olduğumuz için ters olarak öreceğiz. Ve sıra sonuna kadar aynı şekilde geleceğiz. Bakın ilk ilmeği boşaldım. on sekiz ilmeği haroşa olarak böyle hemen örüyorum. İlmek işaretleyicimi diğer şişime aldım. İpimi ters kısma alıyorum ve şöyle hemen o otuz ilmeklik kısmı da ters olarak örüp sıra sonuna kadar devam ediyorum. otuz ilmeklik kısmı bitirdim. İpimi tekrar düz kısmı alıyorum. Şöyle hemen ilmek işaretleyicimi de takıyorum. İlmek işaretleyici kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten belli oluyor aslında ördüğünüz yerlerin, blokların ayrımı. Ama ben şimdi videoda daha rahat siz görebilin diye böyle bir yöntem seçtim. Haroşa olarak kalan on sekiz ilmeği bakın hiçbir şey yapmadan örüyorum. Evet, sıramı bitirdim. Şimdi tekrar örgünün düz yüzündeyim. Şöyle hemen ayarlayayım, çevireyim. Evet, bakın ilk burgum çıktı ortaya. Şimdi ikinci burguya kadar kaç sıra örmeliyiz? Olması gereken ölçü şöyle ki mesela bizim burgularımız onar ilmekten oluşuyor. Yani on, on, on şeklinde üçlü burgu yapıyoruz. Dolayısıyla bir ile iki arasında, yani birinci burgu ile ikinci burgu arasında da bana kalırsa on sıra olmalı diye düşünüyorum ki burgular hem daha simetrik dursun, daha hoş dursun. Çünkü o on sırayı daha kısa örersek, yani beş altı sırada bırakır ikinci burguya geçersek daha böyle basık burgular elde etmiş olacağız. Ben onu istemiyorum. Daha böyle kendini gösteren, kıvamında olan burgular görmek istiyorum. O yüzden ikinci burguya kadar ben toplamda on sıra öreceğim. on sırayı da nereden sayacağım? Her zamanki gibi bu otuz ilmeklik kısımdan, yani şu oklardan sayacağım. Şimdi benim birinci sıram oldu aslında. Çünkü burguyu yaptım. Geldim, tersini ördüm. Birinci sırayı tamamladım. Bu şekilde dokuz sıra daha, yani dokuz sayacağım. Çünkü ilkini tamamladım, on olacak. dokuz sıra daha örerek on sırayı tamamlayacağım ve ikinci burguya geçeceğim. Şimdi ikinci burguya kadar ben sıralarımı tamamlayayım. İkinci burguda yine sizlerle burada nasıl yaptığımızı hep birlikte görelim.
Evet, ilk burgumuzu yapmıştık. İlk burgumuzu yaptıktan sonra on sıra boyunca hiçbir şey yapmadan örgümüzü örmeye devam ettik. Sağda ve solda on sekiz ilmek haroşalarımızı ördük. Ortada kalan otuz ilmeklik burgu bölümünde ise örgümüzün düz yüzünde düz, ters yüzünde de ters örerek on sıra boyunca dediğim gibi ördük ve devam ettik. Şimdi ikinci burguyu yapmaya geldi sıra. Yine burgu için kullandığımız aparatımızı alıyoruz. Aslında örgünün devamında birinci ve ikinci burgunun tekrarı şeklinde olacak tüm burgular. Yine iki burgu arasında on sıra olacak. Karıştırmamanız için şöyle bir yöntem de uygulayabilirsiniz. Buradan belki sıraları saymak zor olacaktır burguların altına geldiği için. Hatırlarsanız biz ilk bölümdeki on sıralık yerde karşılık olarak beş sıra haroşa görmüştük. Şimdi şu an burada on bir sıra haroşamız var. O da nasıl oldu? on sıralık ördüğümüz yer beş sıraya denk geldi. Burguyu attığımız sırada, yani burguyu başlattığımız sırada bir haroşa, onun üstünde de yine beş haroşa şeklinde, yani on sırayı ördük ve on sıraya gelen, karşılık gelen beş haroşayı da tamamlamış olduk. Dolayısıyla buradan da bu şekilde sağlamasını yapabilirsiniz. Şimdi ikinci burguya geçiyoruz hemen. Yine baştaki on sekiz ilmeği düz bir şekilde örüyoruz. Evet, şimdi burguyu yapacağımız otuz ilmeklik bölüme geldik. Hatırlarsanız ilk burguyu yaparken ilk on taneyi, ilk on tane ilmeği aparatımıza takmıştık. Şimdi ikinci burgudayız. Bu ilk on tane ilmeği hiçbir şey yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Evet, on ilmeğimizi şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz ve on. on ilmeğimizi ördük. Şimdi ortadaki on ilmeği aparatımıza takıyoruz. on ilmeğimizi bakın aparatımıza taktık. Hatırlarsanız ilk burguyu yaparken aparata aldığımız ilmekleri örgümüzün ön kısmında tutmuştuk ve arkadan örmeye devam etmiştik. Şimdi ikinci burguda tam tersini yapıyoruz. Bu aparattaki ilmekleri örgümüzün arkasına alıyoruz ve önden şişimizle son kalan on ilmeği düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Bu aparat arkada kalıyor bakın. Evet, on ilmeğimizi ördük. Şimdi aparattaki ilmeklerimizi şişimize, soldaki şişimize alıyoruz ve hiçbir şey yapmadan bu on ilmeği de yine örmeye, düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz.
Biraz zorlayabilir sizi çünkü ilmek sayılarımız fazla ama kalınca bir ip olduğu için en azından kolaylıkla örebileceğinizi düşünüyorum. Evet. Bakın burgu için tamamladığımız on ilmeği de son olarak ördük. Şimdi haroşa kısmına geçtik. O on sekiz ilmeklik haroşa kısmını da yine şöyle birazcık şişimi rahatlattıktan sonra evet örmeye devam ediyorum. Evet, örgümüzün ikinci burgusunu da tamamladık. Bakın şöyle zaten siz de görebilirsiniz. İç içe geçen kollar oldu. Şimdi sırayla artık bu yaptığımız iki burgu işlemini tekrar edeceğiz. Yukarıya doğru aynı şekilde devam edeceğiz. Aralarda yine onar sıra düz bir şekilde öreceğiz. Haroşalardan da sayabilirsiniz. altı sıra olacak. Çünkü burgu yaptığımız sırada bir haroşa sayılıyor. Onun dışında beş haroşa daha örmüş olmamız gerek. Yani altı haroşaya denk gelen on sıralık mesafeyi her burgudan sonra öreceğiz. Şimdi birinci burguyu yaptık, ikinci burgu, üçüncü burgu yine birinci burgunun aynısı. Yani ilk on taneyi alıyoruz aparatımıza ve önde tutuyoruz. Örmeye devam ediyoruz. İkinci burgunun aynısı da dördüncü burgu olacak. Yani ilk on taneyi örüyoruz. Ortadaki ilk ikinci on ilmeği aparatı alıp öyle burgumuzu yapıyoruz. Yani birinci ve bu ikinci burgunun tekrarı şeklinde yukarı doğru tüm burguları yapacağız. Yine söylediğim gibi haroşalar hep devam edecek. Örgünün düz kısmında, düz yüzünde şu otuz ilmeklik kısmı düz öreceğiz. Ters yüzünde ise ters örmeye devam edeceğiz. Onu da dediğim gibi kazağımızın yaka kısmına gelene kadar bu şekilde tekrarlayacağız. Şimdi yakaya kadar tüm burgularımızı yapalım. Şöyle de bir ölçü vermem gerekirse bu kazağın uzunluğu tamamen sizin tercihinize bağlı. Dolayısıyla ben kaç tane burgu olacağını şu an için sizlere söylememin çok manasız olacağını düşünüyorum. Siz ne kadar uzunlukta bir kazak düşünüyorsanız, nasıl bir kazak istiyorsanız üstünüze tutarak ölçerek burguları orada kesip ya da devam edebilirsiniz. Yani daha crop, daha kısa bir kazak istiyorsanız tabii ki daha az sayıda burgu olacaktır kazağınızda. Daha uzun bir kazak, dökümlü bir kazak istiyorsanız fazla sayıda burgu yapacaksınız. Bu tamamen sizin tercihinize ve nasıl istediğinize bağlı olarak değişiyor. Ben şimdi burgularımı yapmaya devam edeyim. Yakaya kadar gelelim. Yakada bizim yapacağımız kazağın kaç burgusu olacak onu sizlerle birlikte burada tekrar görelim. Evet, kazağımızı ördük. Yaka kısmına geçmek üzereyiz ama yaka kısmına başlamadan önce sizlerle birlikte bir görelim istedim. Kaç tane burgu örmüşüz ve bundan sonra hangi adımları takip ederek kazağımıza devam edeceğiz. Şimdi hemen şöyle baştan bir sayalım istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci burguya henüz yeni geçtim. Devam edeceğim. Yaka kısmında zaten burgularımız devam edecek. Ama bu geldiğim uzunluk gövde uzunluğu olarak benim için ideal bir uzunluk. Lastikten itibaren, yani şöyle aşağıdan lastik başlangıcından geldiğim ilmeğe kadar ölçtüğümde kırk beş santim bir uzunluğa eriştiğimi görüyorum. Bu uzunluk benim için dediğim gibi ideal bir uzunluk. Siz eğer isterseniz daha uzun ya da daha kısa, kısa kazaklarda örebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bir de hatırlarsanız biz başta ve sonda on sekiz ilmek haroşa örmüştük. otuz ilmek kadar da burgumuza ayırmıştık. Şimdi artık yakaya geçerken şöyle bir değişiklik yapacağız. Başta ve sonda on beş ilmeği keseceğiz ve kenarlardan kalan üçer ilmeği de burguyla beraber, yani burgunun kenarlarında bordür olarak yine haroşa örmeye yaka kısmında devam edeceğiz. Şimdi artık dediğim gibi o on beş ilmeği başta ve sonda kesip yaka kısmına devam edeceğiz. Hep birlikte görelim nasıl yapacağız. Evet, şimdi kesmeye başlarken ilk ilmeğimi her zamanki gibi boşalıyorum. Şöyle ikinci ilmeğimi örüyorum ve ilk ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden geçirerek kesme işlemini yapıyorum. Sonraki ilmeği örüyorum. En baştaki ilmeğimi onun üzerinden geçirerek yine kesme işlemini yapıyorum. Diğer videolardan izlediyseniz zaten aşina olacaksınızdır kesme işlemini nasıl yaptığıma. Şöyle hemen yine aynı şekilde devam ediyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Ondan, onun öncesindeki ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden geçirerek kesme işlemini yapıyorum. Sonda üç ilmek kalana kadar bunu tekrarlıyorum. Evet, şöyle hemen şuradan da kontrol edeyim. dört ilmeğim daha var. Son ilmeğimi şöyle kesiyorum. Bir tane daha kesiyorum. Ve şöyle hemen şuradan sizlere de göstermek istiyorum. Bakın. Kestim on beş ilmeği ve burguma geldiğimde üç ilmeğim kaldığını görüyorum. Bu üç ilmeği devam edeceğim. Kesme işlemine dahil etmeyeceğim. Toplamda on beş ilmek kestim. on sekiz ilmek haroşam vardı. üç ilmeği bıraktım. Ve şimdi zaten örgümün ters yüzündeyim bakın. Burgunun ters yüzündeyim daha doğrusu. Burgumu örmeye devam edeceğim ve sondaki on sekiz ilmek için de yine kesme işlemine kadar öreceğim. Şöyle yine bunu o üç ilmeğime haroşa alıyorum. Ve burguma geldiğim için ipimi ters yöne alıyorum ve burgumun ters yüzünde olduğum için tersten şöyle otuz ilmeğimi, yani burgu için ayırdığım otuz ilmeği tersten örüyorum.
Evet, birinci bölümümüzün sonuna geldik. Kazağımızın anlatımına ikinci bölümde de devam edeceğiz. Ama ikinci bölüm yayınlandığında ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız Nako İplikleri YouTube kanalına ücretsiz abone olarak bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Kazakla ilgili tüm sorularınızı da bu videonun altına yazabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. İkinci bölümde görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.